Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle LFS'de nasıl kaydırılır, debriyajlı arabalarda nasıl kaydırılır? Arkadaşlar normal debriyajsız olunca genelde şunu yapıyoruz. El frenine basıyoruz ya debriyajlı olunca arabayı stop ediyor. Ya da şöyle yapıyoruz. Direkt böyle yan yapıyoruz. Böyle dönemiyor araba falan. Şöyle oluyor. Ama bunu arkadaşlar şimdi size göstereceğim. Hemen gösteriyorum. C ile debriyaj kullanırız değil mi? Mesela C ile bakın gaza basınca falan şey olmuyor. Durdururken C ve fren yapıyorduk. O yüzden şimdi hemen geçelim ona. Bir aktarayım dur. Bir dakika. Çok özür diliyorum. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi arabamız burada. Bakın aha. İkinci vitesi attık. Bastık bastık, bir dakika. Şöyle döneyim şuradan, döneyim döneyim. Hiç kaymasın arabamız. Döndürdüm, tamam. Bakın. Debriyajı basılı tuttum. 3 attım abi. Bak debriyajdan çekmemle bir arabanın kayması bir oldu. Görüyor musunuz? Kesintisiz. Hani drift arabaları böyle işte. Tekerleri de bayağı yaktık ama kaydırılmıyor. Neyse. Aynen böyle arkadaşlar. Görüyorsunuz kesintisiz. Tabii 3. viteste biraz zor oluyor. Aynen çok pis yaktık arkadaşlar tekerleri. Bence bu kadar yeter. Arkadaşlar ben ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir daha tekrarlıyorum. Tamam, bir daha. C'ye basıyoruz. 2'ye atarken bırakıyoruz. Azıcık da sol yapıyoruz şöyle ya da sağ. Artık ama bende kaydırılmıyor. Tekerler bayağı yandı. Artık siz kendiniz şey yaparsınız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay. Sonra size patinaj ayarını da göstereceğim arkadaşlar. Dediğim üzere görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.